Taksit düzenlemesine gidildi. Ayrıntılarda neler var? Arkadaşımız Enes Babacan aktaracak. Enes, söz sende.
Evet Ahmet Görmez, cari açığı önemli oranda azaltabilecek kalemlerden bir tanesi cep telefonu alım satım işlemlerinde doğru düzgün yapılırsa, prosedüre uygun yapılırsa ve burada özellikle altını çizelim, yenilenmiş ürün ibaresi ve yani yenilenmiş cep telefonları bir yıl garantili şekilde satılıyor. İşte bu telefonlara Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu şöyle bir yeni bir düzenleme getirdi. Düzenlemeye göre 5000 TL'nin altında olan yenilenmiş ürünler 12 ay taksitlendirilebilecek kredi kartına, 5000 liranın üzerindeki cep telefonları içinse bu 6 ay olacak. Peki konunun daha detayları nedir ve yenilenmiş bir telefon nasıl alabiliriz, nereden alabiliriz? İşte bütün bu soruların cevabını uzman konuğum sektör temsilcisi Zafer Sucuoğlu'ndan alacağız. Efendim, yenilenmiş telefon nedirden başlayalım ve BDDK'nın getirmiş olduğu bu düzenleme ne gibi avantajlar getirecek? Buradan devam edelim.
Elbette. Yenilenmiş telefon, ikinci el bir cep telefonunun fabrikadan çıktığı ilk günkü düzey ve performansına getirilmesi amacıyla gerek duyulan tüm parçaların değiştirilmesi ve bu telefonun bir yıl garantili olarak tekrar satışa sunulması işlemidir. Bu işlemi Ticaret Bakanlığı'ndan yetki almış, sertifika almış yenileme merkezleri tarafından yapılır ve TSE tarafından denetlenir. BDDK sizin de belirttiğiniz gibi cari açığı engellemek amacıyla aldığı kararla cep telefonu sektöründe taksitlendirme, özellikle yenilenmiş telefonlar taksitlendirme seçeneği getirildi.
Bu satışı daha da artıracak mıdır bu taksitlendirme?
Beklentimiz bu yönde çünkü biz satış noktası olarak direkt halkın nabzını tutuyoruz ve bize bu yönde oldukça fazla talep gelmekteydi. Artık bu talepleri karşılayabilir duruma geldik bu kararla birlikte. Biz yenilenmiş ürün sektöründe ciddi bir ivmelenmeye, olumlu yönde bir ivmelenmeye neden olacağını umuyoruz ve diliyoruz.
Efendim mesela burada yenilenmiş ürünler var. Mesela bu telefon, hemen bu telefonu kameraman arkadaşım Deniz gösterirken mesela bu telefonun fiyatı nedir ve bunu almaya gelecek şu an bir tüketicisi olsa kaç aya kadar taksitlendirme yapabiliyoruz?
Evet, yani bu telefon piyasa değeri aşağı yukarı 7-8 bin lira arası değişiyor normal şartlarda. Bu telefonu 5 bin lira üzeri olduğu için 6 aya kadar kredi kartına taksit yapabiliyoruz. 5 bin liranın altında olan herhangi bir telefonu ise 12 aya kadar kredi kartına taksit yapabiliyoruz bu yeni düzenleme ile birlikte. Eğer vatandaşımız tüketici kredisiyle telefon almak istiyorsa yapılan yeni düzenleme ile birlikte ona da bir değişiklik söz konusu. 3500 lira olan limit tüketici kredilerinde 5000 liraya çıkarıldı ve bu 5000 liralık tüketici kredisi yine 12 aya kadar taksite bölünebiliyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İşte Ahmet Görmez, elimde gördüğünüz telefon yenilenmiş bir ürün ve bu ürünü Yenilenmiş olarak, yenilenmiş ibaresiyle ve Türk standartlarına uygun şekilde bakanlık onayıyla birlikte alabiliyoruz ve bir yıl garantisi var. Yani herhangi bir yerden ikinci el cihaz aldığınızda kimse size garanti veremeyebilir. Ama bu yenilenmiş uygun merkezlerde, Ticaret Bakanlığı'nın onay verdiği merkezlerde aldığınızda 5000 TL altındaysa ayrıca bundan sonra 12 ay taksitlendirebileceksiniz. Yani daha cazip şekilde alınmış olacak. 5000 TL üzerinde ise şu an elimde bulunan telefon gibi 7-8 bin TL bandındaysa da 6 aya kadar taksitlendirilebilecek. Bunun da hem cari açığı azaltması bekleniyor hem de kayıp kaçağın önüne geçecek ve böylece de vergilendirmesi sağlıklı olacak ve tüketici için de bir yıl garanti olduğu için daha rahat bir ödeme seçeneği ve daha güvenilir bir ürün olacak diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.